Rabbil Alemin bizzat Cenab-ı Muhammed Mustafa aleyhissalatu vessefa Efendimiz'e hitaben şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nebiyyü, ey Nebi-i Zişan, ey Nebi-i Zişan aleyhissalatu vesselam, kulli ezvacike ve benatike ve nisâil müminin, kendi hanımlarına, zevce-i tahirelerine söyle, kızlarına, kerime-i pakizelerine söyle ve müminlerin hanımlarına söyle. Ne söyleyecek acaba? Yudnîne aleyhinne min celâbîbihinne. Hasbel icap, sokağa çıkarken tepeden tırnağa elbiselerini, çarşaflarını giyinsinler, tanınmayacak bir hal ve kıyafet içinde öylece dışarı çıkmak durumunda olsunlar. Niçin ya Rabbi? Zalike, bu tutum, bu kıyafet, bu davranış, etna en yurafne felâ yüzeyn. Dışarıda o Müslüman hanımının tanınıp da eza ve cefa görmesine mani olunsun diye ben Allah'ın böyle emrediyorum diyor Rabbül Alemin. Tanınıp da eza etmesinler. Gözleriyle, sözleriyle, takipleriyle, tedhişleriyle, çeşitli yollarla Müslümanların hanımlarını sefihler, sefiller, reziller, aşağılık adamlar, alçaklar, o Müslüman hanımlarını felâ yüzeyne eziyet etmesinler diye bu kıyafeti takınsınlar, sokağa çıplak çıkmasınlar diyor Hazreti Mevla. Celle Celaluhu. Rahman ve Rahim olan Allahu Teala. O kadar Rahman ve Rahim ki bu ayet-i kerime, bu emri ilahi Allah'ın en büyük rahmetinden başka bir şey değildir. Geçen dersimde söyledim. Bir ateş böceğinin karnında, ateş böceğinin karın boşluğunda elektrik meydana getiren Allah'a dikkat ediniz. Ateş böceklerini hepiniz biliyorsunuz. otuz tane ateş böceğini temiz bir cam kavanozun içine koyarsanız rahat rahat kitap okur, mektup yazabilirsiniz. Elektrik lambası oluyor. O hayvanın karnında Cenab-ı Hak gayet harikulade bir elektrik meydana getiriyor. Ama o kadar muazzam elektrik ki insanların yaptığı elektrik ampulü şöyle tuttuğum zaman parmaklarımı yakıyor. Isıya, enerjiye, hararete dönüyor bu. Yüzde doksanı ısı oluyor, yüzde onu ışık oluyor bunun. Yüzde yüz elektrik yapamıyor kimse dünyada.
Ama ateş böceğinin elektriğini Cenab-ı Hak Rahman ve Rahim olduğu için öyle bir elektrik yapmış ki soğuk elektrik. Onun elektriği sıcak olmuyor, vücudu yanmasın, zahmet görmesin, acımasın, ağlamasın, sızlamasın diye vücudundaki elektriği Allahu Teala soğuk elektrik yapıyor. Onun elektriğini soğuk elektrik yapmış. Hiç ısıya dönmüyor. Yüzde yüz elektrik yapıyor bünyesinde. Elektrodinamo, mikrodinamo vasıtasıyla bugün hiçbir ilim adamının anlayamadığı bir harika sistem içinde o ateş böceğinde elektrik meydana geliyor. Bizim elektriğimiz gibi sıcak değil, soğuk olarak zuhur ediyor. Ta ki yanmasın, zahmet görmesin hayvan. Bir ateş böceğinin elektriği ona zahmet vermesin diye onu soğuk elektriğe çeviren Allahu Teala çok sevdiği insanları ve kadınları örtünün altına alır mı zahmet çeksin diye? Demek ki eza görmesin, cefa görmesin, ceza görmesin diye rahmet olduğu için, Rahim ve Rahman olduğu için kadınlara örtünmeyi emrediyor Hazreti Allah. Rahman olduğu için emrediyor. Zalike ednâ en yu'rafne felâ yuzeyn. Bu kıyafetle dolaşmaları onların eza ve cefa görmemeleri içindir diyor Hazreti Allah. Avrupa ne söylüyor? Batı kültürü kafir Avrupa. Yok diyor, Müslümanların Kur'an'ı bu hakikati bilmiyor, Allah katiyen gerçekleri bilmiyor, Allah yalan söylüyor diyor Avrupa. Öyle bir şey yok. Tam tersine kadınların örtünmesi, kadınların çarşaf giymesi, kadınların tesettür altında olması kadınlara zulümdür, kadınların hürriyetini mahvetmektir, kadınları kafes altında mahkum etmektir diye Allah'ın bu hükmüne tamamen tersine çıkıyorlar. Avrupa'nın tavrıyla Müslümanın tavrı birbirine o kadar zıt ve o kadar aykırı ki, Müslüman nasıl onlara aldandı bilemiyorum.